Değerli halklarımız, insanlığa bir gelecek sunmayan kapitalizmin krizinin bedelini ne yazık ki bütün dünya ölçeğinde halklar, yoksullar, işçiler, emekçiler ödemektedir. Krizi, kendi krizini aşamayan kapitalizm devlet şiddetiyle bu krizi aşmaya çalışıyor ve insanları susturmaya çalışıyorlar. Normal koşullarda sürdürülemez bir durumda olduklarını bildiklerinden ötürü muhalefetten akılları başlarından çıkıyor. Korkuyorlar muhalefetten. Burada, bu salonda korktukları gibi. İşçiler ya haklarını isterse, emekçiler, yoksullar ya örgütlenirse, sendikalar ya grev kararı alırsa, kadınlar, gençler bu ülkede demokrasi olsun, karnımız doysun diye sokağa çıkarsa, bu iktidarın da aklı başından çıkıyor. Türkiye'de küresel sermayenin ve onu koruyan bütün devlet aklının aklı başından çıkıyor. Bundan korkuyorlar. Kürdün, Alevi'nin eşit yurttaşlık talebinden korkuyorlar. Ve bunun için egemenler her yerde olduğu gibi Türkiye'de de çok tedirginler. Ve olası bir durumu engellemek için her türlü zorbalığı kullanmaktadırlar. Kapitalizmin neoliberal politikalarını en iyi uygulayan ülkelerden birisi Türkiye'de AKP olmuştur. Türkiye'yi küresel sermayenin ihtiyaçlarına göre dizayn etti ve yurttaşını adeta aslanın ağzına attı. Bundan dolayı da AKP iktidarına emperyalist güçler madalya takmalıdır. Türkiye'de en fazla özelleştirmeyi yapan, en fazla kamuya ait malları satan, kamu iktisadi teşekküllerini özelleştiren bu iktidarın ta kendisidir. Çok açıktır ki Suriye'deki gelişmelere de baktığımızda bölge yeniden dizayn ediliyor. Orta Doğu'da süren savaşların nihai amaçları ortadadır. İran'ı etkisizleştirmek ve yapabilirlerse savaşa çekmek, Rusya'yı sınırlamak, Çin'in Kuşak Yol projesinin önünü kesmek ve bunu küresel sermayenin başka bir bloktan yükselen bir tehlike olarak açığa çıkmasını engellemek. Tüm bunların sonucunda Asya Pasifik hattını engellemek ve gerekirse savaşları bu anlamda büyütmek. Bütün hedefleri bu. Suriye'deki gelişmeleri de biz bunlardan bağımsız olarak ele alamayız. Buradan Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne şunu hatırlatmak istiyorum. Ulus devlet anlayışının yol açtığı bitimsiz, çözülmeyen sorun yumağıyla karşı karşıyayız. Ulusçuluk, siyasal İslam, mezhepçilik, erkek egemen ideoloji milyonları yerinden ve yurdundan etmiş durumdadır.
Bakın, emperyalist güçlerin müdahaleleri sonucunda uzunca bir zamandır Orta Doğu ve Kuzey Afrika'da devam eden çatışmalar doğrudan Türkiye'yi de, bizim evimizi de kapımızı da etkilemektedir. Suriye'deki bu gelişmelerin içinde İran'ın da olduğu daha büyük bir savaşın ortamının ve koşullarının altının çizildiğini altını çizmek isterim. Bunun üzerine özel çalışıldığını belirtmemiz gerekiyor. Bu planları aklımızdan bir an bile çıkarmadan Suriye'deki son gelişmeleri değerlendirmeliyiz. Daha büyük bir savaşın kapılarının açılacağını bilen bir yerden değerlendirmeliyiz. Emperyalist güçlerin imalatı olan El-Kaide, El-Nusra ve daha sonra Suriye'de uzantıları olan El-Nusra'nın IŞİD ve HTŞ uzantıları dahil olmak üzere çok sayıda irili ufaklı örgütün buradan türediğini çok iyi biliyoruz. Ve bu türeyen örgütler şimdi bir kez daha sahne almış durumdadır. Türkiye'deki iktidarın imalatı olan, daha önce Özgür Suriye Ordusu olarak ismini bildiğimiz, daha sonra da Suriye Milli Ordusu olarak ismi değişen, Türkiye'de eğitilip donatılan bu çete örgütü şu anda Suriye'de yine faaliyet yürütmektedir. Türkiye'yi bölge ülkelerinin neredeyse tamamıyla kavgalı bir hale getirdi. Türkiye'de Ankara Gar katliamı, Suruç, Reyhanlı katliamı, Antep düğün saldırısı katliamı ve burada sayamadığım çok sayıda katliamı bu eğitip donattıkları, destekledikleri, sınırı onlara açtıkları örgütler Türkiye'de bu katliamları gerçekleştirdi. Yani bu iktidarın eğitip donattıkları Türkiye'nin yurttaşlarının katili oldu. Maaşlarını kıstığınız zaman zam yapmadınız diye, vaktiyle Esad'a görüşme teklifinde bulundunuz diye Reyhanlı sınırında Türk bayrağını yaktılar, sesinizi çıkaramadınız. Güvenlik adı altında izlediğiniz politikalara baktığımızda Türkiye 2011 Suriye Savaşı başladığı günden bugünle kıyasladığımızda Türkiye'nin kuruluşundan bugüne kadar Türkiye'nin sınırları hiçbir zaman bu kadar güvensiz olmamıştı. Kuzey ve Doğu Suriye'de yaşayan Kürtler demokratik, farklı halklarla ortak yaşam kültürünü benimsemiş, kadın özgürlükçü bir anlayışa sahiptir. Sekülerdirler aynı zamanda. Biz bu kürsüden defaatle söyledik. Kürt halkı mı komşumuz olsun, bu özelliklere haiz olan Kürt halkı mı komşumuz olsun, IŞİD ve türevi örgütler mi komşumuz olsun? Buradan şunu da hatırlatmak isterim. Kamuoyunda Rojava diye bilinen Kuzey ve Doğu Suriye Oradaki topraklarda yaşayan insanları bu kürsüye çıkanlar biraz önce öyle bir anlattı ki sanki orada yurttaş yok, sivil yok, herkes eli silahlı beklemekte. Biz koca kentlerden, milyonlarca insanın yaşadığı kentlerden bahsediyoruz. Ankara'nın göbeğinde siz çocuklarınızı nasıl okula yolluyor, hastaneye gidiyorsanız, nasıl işe gidiyorsanız her sabah orada işte böylesi sivil insanlar yaşıyor. Dolayısıyla o coğrafyayı iyi bilmek ve iyi anlamak gerekiyor. Orta Doğu'daki soykırımın kıskacında Suriye ile ilgili tavrımız çok nettir. Çetelerin kimi bölgelerde hala devam eden müdahaleleri derhal son bulmalıdır. Silahlar susmalıdır. Suriye'nin kaderini Suriye halkları demokratik, barışçıl bir zeminde belirlemeli ve orada demokratik bir anayasa yapım sürecine katkı verilmelidir. Dış müdahaleler derhal bitmelidir. Bu mesajı burada herkes verdi, evet. Demokratik bir Suriye'den bu kürsüde herkes bahsetti. Ama bu kürsüden bahseden, bu kürsüde demokratik bir Suriye'den bahsedenler, yani iktidar ve ortağı şunu söyledi. Demokratik Suriye. Ama arkasından ne yaptı? Bugün elimize ulaşan haberler, Ayn İsa'da 12 sivil, çoğu çocuk ve kadından oluşan 12 sivil TSK güçlerinin SİHA'larıyla katledildi. Minbiç günlerdir, günlerdir bombalanıyor. Ve orada sivillerin oturduğu yerler bombalanıyor. Türkiye'de iç barış diyeceğiz, barış diyeceğiz ama Minbiç'i, Ayn İsa'yı, Til Rıfat'ı vuracağız. Böyle bir dünya yok, olamaz. Buradan çağrımızdır.